Yeniden Refah Partisi M K Y K üyesi ve Genel Merkez Teşkilat Başkan Yardımcısı Mehmet Gül, on dört Mayıs'ta Milli Görüş kadrolarının meclise gireceğini kaydetti. on dört Mayıs'ta gerçekleşecek olan seçimlerde partilerinin yüksek bir oy alarak Milli Görüş kadrolarının meclise gireceğini belirten Yeniden Refah Partisi M K Y K üyesi Mehmet Gül, Elazığ'ın bu konuda üzerine düşeni hakkıyla yerine getireceğini söyledi. Yeniden Refah Partisi M K Y K üyesi Mehmet Gül, oldukça yoğun bir hafta geçirdik. Önce Diyarbakır ve Van illeri, sonrasındaysa genel merkezimizde düzenlenen mülakat komisyonunda görev aldık. Genel Başkanımızın talimatları doğrultusunda teşkilat çalışmalarımız da artarak devam ediyor. Gerek ülke gerekse ilimizde partimizin en yüksek oyu alması adına gayret ve azimle çalışacağız. Merhum Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızın Hünkar Mahfili olarak adlandırdığı Elazığ'da yeniden Refah Partimize büyük bir ilginin olduğunu söylemek isterim. Bu duygu ve düşüncelerle Elazığlı hemşehrilerimizin on dört Mayıs'ta Cumhur İttifakı'ndan yana tavır sergilemelerinin büyük önem arz ettiğini belirterek bizlere olan güvenlerini boşa çıkarmayacağımızı ifade etmek istiyorum dedi.